A K P'nin TOGG hesapları tutmadı. Maliyetleri düşürmek için pek çok karakteristik özellik iptal edildi. Otomobilin fiyatı ise bir sır. Bursa'nın Gemlik ilçesinde yirmi dokuz Ekim'de yapılan fabrika açılışında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, üreticilerle yaptığımız görüşmede ilk şartımız araçların yüzde elli birinin yerli olma şartı. iki bin yirmi beşte de minimum yüzde altmış beş yerliliği yakalayacak diye konuştu. TOGG'un fiyatının açıklanması konusunda yerli üreticilerin en büyük endişesi enflasyon. Cumhuriyet'ten Bora Erdin'in haberine göre TOGG'un bulunduğu segmentte Türkiye'de satışta olan başka markaların fiyatları sekiz yüz bin ile bir buçuk milyon lira arasında değişiyor. Geçtiğimiz ay piyasaya giren C S U V segmentindeki Kia Niro tanıtıldığında fiyatı bir milyon dört yüz yetmiş bin lira olarak belirlendi. TOGG'la tam anlamıyla rakip olan bir modelse Skywell'in E T beş tam elektrikli C S U V aracı. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında Türkiye pazarına giren modelin fiyatı beş yüz elli bin liradan başlıyordu. Enflasyonla birlikte aracın fiyatı on bir ayda yüzde yüz otuz altı artış kaydetti ve bir milyon üç yüz bin liraya geldi. TOGG C E O'su Gürcan Karakaş da aracın fiyatının herkesin ulaşabileceği bir seviyede olduğunu söylemişti. TOGG ilk tanıtıldığından bu yana değişime uğradı. yirmi dokuz Ekim iki bin on dokuzda belirli bir basın grubunun davet edildiği tanıtım toplantısında aracın öne çıkarılan özellikleri üç yılda iptal edildi. Bunlardan en önemlisi araca ayna yerine kamera sistemi konulmasıydı. Geçtiğimiz gün gösterilen otomobilde ise bunun yerini standart aynaların aldığı görüldü. Prototipte bulunan gizli kapı kolları da yine kaldırılan diğer karakteristik özellikti. İlk tanıtılan TOGG'da bulunan fütüristik direksiyon da yerini daha basit bir tasarıma bıraktı. TOGG'un ürün aldığı sanayicinin maliyeti ise bir yılda katlanarak arttı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan Eylül ayı üretici fiyat endeksi verilerine göre ana sanayi gruplarının yıllık değişimleri ara malda yüzde yüz yirmi dokuz virgül elli dokuz, dayanıklı tüketim malında yüzde yüz virgül otuz altı, dayanıksız tüketim malında yüzde yüz otuz virgül elli dört, enerjide yüzde üç yüz kırk yedi virgül beş, enerjide yüzde üç yüz kırk yedi virgül otuz beş ve sermaye malında yüzde doksan yedi virgül yirmi dokuz artış olarak gerçekleşti.